Genç MÜSİAD on beşinci Olağan Genel Kurul toplantısında MÜSİAD Genel Başkanı Sayın Mahmut Asmalı ile birlikteyiz. Merhabalar başkanım. Bugün burada bir görev değişikliği, görev teslimi gerçekleşti. Sizler de genç arkadaşlarımıza burada önder oldunuz. Neler söylemek istersiniz?
Çok hareketli bir genel kurul oldu. Çok e, yurt içinden, yurt dışından çok sayıda genç MÜSİAD'lı üyelerimiz genel kurulumuza katıldılar. Genç MÜSİAD'ımız iki bin iki yılında kuruldu. Bugün yirmi bir yaşına geldi. Allah'a şükürler olsun. E, her geçen gün büyüyerek, gelişerek, yurt içi yurt dışında teşkilat yapısını arttırarak yoluna devam ediyor. Genç MÜSİAD'da iki artı iki, yani toplam dört senelik bir genel başkanlık süresi var. Bugün de Genç MÜSİAD'ımızın dokuzuncu başkanı görevini bir başka arkadaşa devrettim. onuncu Genç MÜSİAD Başkanı'nı seçmiş olduk. MÜSİAD'ımızın on üç bin üyesi var. Bunun yaklaşık yüzde otuz beşi genç MÜSİAD'lardan oluşuyor. Yani dört bin altı yüz üye sayımız var. Dolayısıyla gençlerimizin vizyonuna, cesaretine, eğitimine, donanımına, kültürüne, ahlakına çok güveniyoruz. Bizler de çok büyük önem veriyoruz. Gençlerimizi her alanda destekliyoruz. İnşallah bu kan değişimiyle birlikte bundan önce bu başarılı gelen grafiğini çok daha üst yerlere çıkarırız. Biz de ana kademe olarak, abileri olarak onları her türlü e, şekilde destekliyoruz. Tabii Genç MÜSİAD'ımızda otuz yaşını dolduran Genç MÜSİAD üyeliği sona eriyor tüzük gereği. Dolayısıyla başkanım otuz yaşından sonra onlar ne yapıyorlar? Onları hemen ana kademeye alıyoruz. Ana kademedeki komisyonlarda değerlendiriyoruz. Şu anda yönetim kurulumuzda yaklaşık elli kişilik yönetim kurulumuzun yüzde kırkı genç MÜSİAD'lı kardeşlerimizden oluşuyor. Dolayısıyla genç MÜSİAD'daki yaptığı çalışmalar çok büyük bir kendilerine vizyon kazandırıyor, bir tecrübe kazandırıyor ve bu tecrübeyi ana kademede de devam ettiriyorlar. Ben hayırlı olmasını diliyorum. Gençlerimizdeki enerji çok yüksek. Gerçekten bugün onu bir kez daha gördük. Dolayısıyla bu manada gençlerimizin önü her zaman açık. Donanımlı, vatan millet sevgisi olan gençlerimizin, bu ülke bayrak sevgisi olan gençlerimiz her zaman ihtiyacımız var. Onlar bizim geleceğimiz. Dolayısıyla bugün de böyle anlamlı bir güne hep beraber şahitlik ettik. Tabii biraz buruğuz, hüzünlüyüz. Malum yaklaşık otuz üç gündür ülkemizi sarsan bir afet felaketiyle uğraşıyoruz. Birçok faaliyetimizi iptal ettik ama Genç MÜSİAD'ın genel kurulunu bugün yaptık. Şunu da iftiharla söyleyelim ki gençlerimiz afet bölgelerinde de canla başla çok büyük bir mücadele örneği gösterirler. Yardım faaliyetlerinde çok aktif bulundular. Ben bu vesileyle onlara da teşekkür ediyorum. Afette vefat edenlere Yüce Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, bütün depremzede kardeşlerimize sabırlar diliyorum. Ülkemizin, milletimizin başı sağ olsun diyorum. Allah bir daha böyle afetlerle ülkemizi imtihan etmesin diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. dokuzuncu dönem Genç MÜSİAD Genel Başkanı Sayın Yunus Furkan Akbal ile birlikteyiz. Merhabalar başkanım.
Merhabalar, teşekkür ederiz.
Ee, biz teşekkür ediyoruz. Bugün on beşinci Olağan genel kurul toplantımız gerçekleştirildi ve sizler de görevinizi yeni başkanımız Cahit Bey'e teslim ettiniz. Duygu ve düşüncelerinizi öğrenelim öncelikle.
Tabii öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bugün Genç MÜSİAD'ın geniş kapsamlı bir genel kurulu vardı. Yurdun farklı illerinden, yurt dışından gelen şubelerimizle yine Türkiye'nin öncü sivil toplum kuruluşlarının katıldığı güzel bir mozaik oldu. Normalde biz Genç MÜSİAD'ın genel kurullarını bir bayram olarak nitelendiririz ama tabii ki bir burukluğumuz söz konusuydu. Biliyorsunuz altı Şubat'ta yaşanan bir deprem hadisesi, binlerce vefat eden vatandaşımız, yine milyonlarca insanı etkileyen bir deprem hadisesi hepimizi tabii derinden yaraladı. Biz de MÜSİAD olarak tüm faaliyetlerimizi ertelemiştik genel başkanımızın talimatıyla. Sadece iki faaliyeti istisna tutmuştuk. Bunlar da yapılması zorunda olduğu için biri Genç MÜSİAD'ın genel kuruluydu, biri de MÜSİAD'ın genel kurulu. Bugün o töreni gerçekleştirdik. E tabii bayrak yarışı, kurumlarda göreve geliyorsunuz, görevleri devrediyorsunuz. Gelmek kadar gitmek de güzel aslında. Çünkü her gidiş yeni bir başlangıca aslında dalalet. Dolayısıyla her yeni başlangıçta yeni bir vizyon, yeni bir heyecan, yeni bir dinamizm demek. Dolayısıyla ben Genç MÜSİAD Başkanı olarak görevi bitirdiğim için çok mutluyum. Çünkü Genç MÜSİAD'ın daha ileriye gideceğini de inşallah bizden sonraki arkadaşların götüreceğini de biliyorum.
Sizlerin başkanlık döneminde de Genç MÜSİAD olarak deprem bölgesine yönelik olarak aktif birçok çalışmamız oldu. Bunlarla alakalı da kısaca bilgi alalım sizlerden.
Tabii ki deprem biliyorsunuz altı Şubat'ta gerçekleşmişti. Biz yedi Şubat'ta hemen ikinci gününde sahadaydık. Genel başkanımızla beraber Maraş'a indik. Akabinde Adıyaman, Hatay, Malatya hemen hemen tüm bölgelere temas etmeye çalıştık. Zaten MÜSİAD'ın buradaki koordinasyonunu inşa etmiş olduğu konteyner kentleri, çadır kentleri, sahra hastaneleri zaten genel başkanımız detaylı olarak bildirmişti. Tabii çok üzüldük ama ben millet olarak çok iyi bir reaksiyon gösterdiğimizi, yaralarımızı hep birlikte nasıl bir ve beraber saracağımızı tüm dünyaya da gösterdiğimizi düşünüyorum. Umuyorum bu afeti de inşallah bir ve beraber aşacağız. Genç MÜSİAD olarak biz sahadaydık. Bundan sonra da eminim yeni arkadaşlarımız da sahada olmaya, depremzede vatandaşlarımızın yarasını sarmaya, o bölgelerdeki inşayı ve ihyayı tez zamanda sağlamaya çalışacaklardır.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere vermiş olduğunuz bilgiler için.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Genç MÜSİAD Yeni Genel Başkanı Sayın Cahit Ertemel ile birlikteyiz. Merhabalar başkanım.
Merhabalar.
Öncelikle başkanlığınızın hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz sizlere. Bugün gerçekleşen on beşinci Genel Kurul toplantısında başkanlığınız ilan edildi. Bundan sonraki süreçte sizin başkanlığınızda bizleri neler bekliyor, neler söylemek istersiniz?
Şu an tabii mevcutta ülkece zor bir dönemden geçiyoruz. Ama bu zor dönemi el ele birlikte vererek atlatacağımıza inanıyoruz. Bu doğrultuda da gençler olarak bizlere çok fazla sorumluluk düşüyor. Biz bu dönem inşallah Kolektif Girişimcilik Hareketi diye bir gençlik ve girişimcilik hareketi başlatıyoruz. Bu hareketle birlikte ülkede Üniversite öğrencisinden şirket sahibine, aile şirketlerinin ikinci temsilcilerine, üçüncü temsilcilerine hitap edecek şekilde ulusal anlamda bir kalkınma hareketi yapacağız inşallah.
Girişimcilik hareketi kaldığı yerden devam ediyor olacak Genç MÜSİAD bünyesinde.
Evet, Genç MÜSİAD toplumsal anlamda gençlerin iş dünyasıyla alakalı ihtiyaç duyduğu noktalarda destek veren bir sivil toplum kuruluşu. Bu anlamda da tabii ki de faaliyet konumuzun göbeğinde girişimcilik yatıyor. E, bu doğrultuda da gene daha da inşallah katlanarak çok kıymetli programlara, çok faydalı işlere sebep olmaya çalışacağız diyeyim.
Tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz başkanlık sürecinin. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Genç MÜSİAD on beşinci Olağan Genel Kurul toplantısında MÜSİAD Kadın Başkanı Sayın Meryem İlbahar'la birlikteyiz. Merhabalar Meryem Hanım.
Merhabalar.
Bugün, e, genel kurulumuzu gerçekleştirdik. Bir görev teslim süreci oldu. Siz de MÜSİAD Kadını temsil ediyorsunuz burada. Neler söylemek istersiniz gerçekleşen bu genel kurulla ilgili?
Öncelikle Genç MÜSİAD'ın on beşinci Genel Kurulu'nu geride bıraktık. Tabii ki geçtiğimiz senelere göre biraz buruk bir genel kurul oldu. Biliyorsunuz depremzede vatandaşlarımızdan dolayı hakikaten kalbimiz orada ve MÜSİAD olarak da ilk günden beri tüm çalışmalarımızı orada sürdürüyoruz. Bugün tabii Genç MÜSİAD'ımızın on beşinci Genel Kurulu gerçekleşti. Yunus Furkan Başkanımız görevi teslim etti. Cahit Başkanımız görevi teslim almış oldu. Genç MÜSİAD'ın genel kurulları çok heyecanlıdır. Ben de bir genç MÜSİAD'lı olarak bu süreçlerden geçtim. Hakikaten gençlerin o vizyonu, aktifliği, fikirleri çok kıymetli ve Genç MÜSİAD'a bu sebeple çok önem veriyoruz. Biliyorsunuz on sekiz otuz yaş aralığındaki gençlerden oluşuyor. İnşallah hayırlara vesile olur. Çok teşekkür ediyoruz.
MÜSİAD Kadın olarak deprem bölgesinde depremden etkilenen vatandaşlarımız için de oldukça değerli çalışmalar gerçekleştirdiniz. Ben kısaca bununla ilgili de bilgi almak isterim sizlerden.
Evet, de şöyle yaptık. MÜSİAD Kadın olarak kadın üyelerimizin destekleriyle kadın hijyen kitleri hazırladık. Bunları ailelere özel olarak tek paketler halinde koyduk ki hani direkt orada kolay bir ulaştırma sağlansın. Sonrasında da aile hijyen paketleri hazırladık ve onları yine sahaya gönderdik. Nasip olursa MÜSİAD Kadın yönetimimizde salı günü sahada olacağız. Bizler de ziyaretimizi gerçekleştireceğiz. Hijyen kitlerimizi dağıtacağız ve inşallah bunun devamı gelecek. Bu çok uzun soluklu bir süreç. Desteklerimizi her daim sağlamış olacağız Elif Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz Meryem Hanım, vermiş olduğunuz bilgi.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
on beşinci Olağan Genel Kurul toplantısında D İ K Başkanı Sayın Nail Olpak'la birlikteyiz. Merhabalar Sayın Başkanım.
Sağ olun. Hayırlı olsun. dokuz genel başkan şimdi onuncu göreve başladı. Bir işi başla-, başlatmak çok önemli ama sürdürülebilir hale getirmek aynı şekilde önemli. Ben bu süre içerisinde iki bin iki yılından bugüne kadar bu güzel aileye, Genç MÜSİAD ailesine destek veren tüm üyelere, tüm başkanlara teşekkür ederim. Biz de abileri olarak bu güzel ailenin bir parçasıyız. Ben Genç MÜSİAD'ı, MÜSİAD'ın en önemli projesi olarak gördüm.
Bundan sonraki bu görüşüm değişmeyecek. Çünkü bizim geleceğimiz onlar. Çok güzel projeler yapıyorlar. U G İ K'ten tutun da Y B'ye kadar şimdi sayamayacağımız kadar projelerle geleceğimize ışık tutuyorlar. Allah emeklerini zayi etmesin. Furkan kardeşim dört yıl çok güzel bir görev yaptı. Şimdi Cahit Bey kardeşimiz görevi devraldılar. Sivil toplum kuruluşlarında görev yapmak bir gönül işi. Ateşten gömlek giymek gibidir. Zorluğu vardır ama şerefi de vardır. Günü geldiğinde bu güzel görevi de yeni yönetim ve yeni başkanın layıkı bir şekilde devredeceğine inanıyorum. Katılan, destek veren herkese teşekkür eder. Vefat edenlere de Rabbimden rahmet diliyorum. Sağ olun.
Bizler de sizlere teşekkür ederiz. Genç MÜSİAD on beşinci Olağan Genel Kurulu toplantısında İstanbul Ticaret Odası Başkanı Sayın Şekip Avdagiç'le birlikteyiz. Evet başkanım, siz de genel kurul toplantısına katıldınız. Neler söylemek istersiniz?
MÜSİAD'ın kendi asli yönetim kurulu dışındaki en önemli mekanizmalarından bir tanesi de gençlerin bir araya geldiği ve MÜSİAD süreçlerine katkı verdiği Genç MÜSİAD Organizasyonu. Biliyorsunuz MÜSİAD bin dokuz yüz doksanda kuruldu. Ondan kısa bir süre sonra Genç MÜSİAD Teşkilatı kuruldu. Bugüne kadar da başarılı bir şekilde çalışmalara devam ediyorlar. Bugün de dört yılını tamamlayan kardeşimiz görevi yeni Cahit Ertemel arkadaşımıza tes-, devretti. Dolayısıyla ben eminim ki bu gençler burada edindikleri tecrübeleri hem MÜSİAD'ın bundan sonraki kademelerinde hem de ülkenin iş hayatında verdikleri katkılarla sunmaya devam edecekler. Görev yapanlara bugüne kadar teşekkür ediyorum. Yeni seçilen kardeşime de başarılar diliyorum. Yönetimiyle beraber inşallah başarılı işler yapacağına eminim. Bugün gerçekten bizim için de keyifli, güzel bir gün oldu. E, MÜSİAD'da böyle güzel devir teslim törenlerinde bulunmak bizim de açıkçası bu hüzünlü günlerde içimizi aydınlatan bir, e, güzellik oldu.